Hanımlar mumyalanmış gibi gezeceğiz artık. Hiç yaş almayacağız. <laughs> Aslında bizi izleyen hanımlar da mutlaka çok merak ediyorlar. Ee, en güzel giysimiz cildimiz.
Evet, doğru.
Siz bu bakımınızı nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Hı hı. Aslında ben, eee, çok fazla bu anlamda kendime vakit veren birisi değilim. Ama dikkat ettiğim yıllardır bir şey var ki her sabah mutlaka bir, eee, buz maskesi yüzüme yaparım.
Hı hı.
Eee, ondan sonra da, eee, nemlendiricimi kullanırım. Eee, son zamanlarda kendi ürünümüz olan, eee, Stem Cell Lab'in bir, eee, egzozomlu kremi var.
Evet. Hı hı.
O kremi kullanıyorum. Açıkçası herkese de tavsiye ederim.
Hı hı.
Çünkü yeni teknolojiyle yapılmış bir, eee, krem.
Hı hı.
Eee, egzozom dediğimiz bir çeşit kök hücre. Eee, onunla zenginleştirilmiş, eee, özel bir krem. Eee, onun dışında çok fazla bir şey yapmıyorum açıkçası.
Krem kök hücreyle zenginleştirildiği için aslında hücreleri çok hızlı yeniliyor.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Bu yaş almayla ilgili, eee, gerçekten, eee, çok, eee, faydasını ben de görüyorum. Eee, alan kullanan arkadaşlarım, dostlarımdan da duyuyorum.